Merhaba arkadaşlar. 23 Nisan resmi tatiline borsamız pazartesi günü tek işlem günüyle başlamıştı. Yarın işlem yok. O yüzden şöyle yeni halka arzımız Rönesans GYO ile hakkında sabah saatlerinde sizlerle sonuçları paylaşmıştık. Resmi olmayan sonuçlar önce geldi. Sonra resmi sonuçlar geldi. Sonra bizler sizlerle tavan tablosunu paylaşmak istedik. Ortada bir karışıklık var. 10 lot mu düştü kişi başı? İsteyene 15 lot mu verdi? İsteyene 25 lot mu verdi? Anlaşılan o ki 1 lot, 2 lot, 3 lot talep eden çok olmuş. Bunlara verilecek diğer lotlar da hani daha fazla isteyene dağıtılmış. Diğer halka arz hisselerimize baktığımızda Entera ne yazık ki tavan serisi yok artık. Odin Teknoloji tavan oldu. Tavanda 900 bin lot alış emriyle kapattı. Ona tekrar bakarız. Arkadaşlar halka arz sonuçları bugün 2 milyon 454 bin kişinin katılımıyla sonuçlanmış oldu. Dediğimiz gibi bize de İş Bankası'nda 15 lot dağıtım gerçekleşmiş ve işleme başlama tarihi de açıklandı arkadaşlar. rgyas kısa kodlu Rönesans Gayrimenkul, Rönesans GYO'nun işleme başlama tarihi Cuma olarak netleşti. Yani bu Cuma itibariyle artık tavan serisi umarız. Tabii ki umarız tavan serisi başlayacak. Umarız diğer halka arz hisseleri bu hafta tekrar onay alacak. SPK'dan geçen hafta herhangi bir onay gelmemişti. Umuyoruz bu hafta Cuma günü Rönesans Gayrimenkul artık işleme başlama tarihiyle beraber, günüyle beraber şanslı mı gelecek diyeceğiz, ne diyeceğiz? Göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Şurada Özatay'ı da paylaşacağım. Odin Teknoloji 792 bin lot tavanda alış emriyle kapatmış. Onu da yanlış söylemiş olmayalım. Umuyoruz dediğimiz gibi Cuma günü Rönesans Gayrimenkul öyle Avrupa Kent gibi, Sur tatil evleri gibi olmaz. Umuyoruz. Yine aynı kişiler var. Bakın yine aynı kişiler yorumlarda işte Rönesans GYO diğer GYO şirketlerine benzemez. İşte AVM'ler var. İşte dükkanlar var diye çok yorum geliyor. İnşallah öyle olur. Ne diyelim? Biz de 15 lotumuzu aldık İş Bankası'ndan. Dağıtım gerçekleşmiş oldu. Tam da istediğimiz kadar geldi. İadeler yok yani. Umuyoruz güzel bir tavan serisi izleriz. 15 lota göre de yine sizlerle tavan tablosunu paylaşırız arkadaşlar. Yarın evdeyiz. Bakalım yarın detaylı incelemelerimizi sizlerle paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz.